Tasavvuf, gönlü dünyanın kirinden temizlemek, kalbi Hakk'a yöneltmektir. Sûfî, kalbinde Allah'tan başka bir şeye yer vermeyendir. Dünya sevgisi, Allah sevgisine perde olur. Perdeleri kaldır ki hakikati göresin. Mürid, mürşidinin işaretini kendi hevesinden üstün tutmadıkça kemale eremez. Kalbini temizle ki Allah'ın nurları orada parlasın. Sûfînin kalbinde iki şey bir arada bulunmaz. Dünya sevgisi ve Allah sevgisi. Hakk'a giden yol, nefsi kırmadan bulunmaz. Mürid, mürşidine karşı bir çocuk gibi olmalı. Nasıl ki çocuk anasına tamamen teslimdir, mürid de öyle olmalı. Bir kimse kalbini mahlûkat sevgisinden boşaltırsa, oraya Mevla'nın marifeti dolar. Hak yolcusu için en büyük afat, kendisini beğenmesidir. Sirri Es-Sekati Hazretleri, rahmetullahi aleyh.